13 Eylül 2022'de İlk Evim, İlk İşyerim projesi Cumhurbaşkanı tarafından Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesi olarak kamuoyuna tanıtılmıştı. Projede konutlar, arsalar, sanayi sitelerinin olacağı söylenmişti. Ayrıca gençlere, emeklilere, engellilere, şehit yakınlarına ve gazilere özel kontenjan ayrılacağı belirtilmişti. 1,5 ayda bu projeye 8 milyon kişi başvurdu. 250 bin sosyal konut, 100 bin konut arsası, 10 bin iş yerinden oluşacak ve 2 yıl içerisinde teslim edilecekti. Fakat bir yılı geride bıraktık. Bu çerçevede soruyoruz iktidara. Bugüne kadar bu proje kapsamında hangi ilde hangi projelere başladınız ve yüzde kaçını tamamladınız? Üzerinden bir yıllık süre geçen bu projelerde inşaatına halen daha başlamadığınız yerler var mı? Temel atmadığınız yerler var mı? Varsa taahhüt ettiğiniz süre içerisinde vatandaşlarımızı mağdur etmeden nasıl tamamlayacaksınız? Deva Partisi milletin sorunlarını dile getirmeye, iktidara sormaya devam ediyor.